Selamlar YouTube kankilerim. Hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ev ve tropi rehberi. Şimdi ev ne işe yarar, tropi ne işe yarar, evin içine koyduğumuz eşyalar ne işe yarar? Bu videoda size bunları tek tek anlatacağım. Aha Everfall'daki bu evde benim. Böyle girişine koydum, içeride hiçbir şey yok. Ha, böyle kalabalık gibi gözüküyor. Ben size şimdi hemen anlatayım. Bu evi aldık. Şimdi ev almak için gereklilikleri falan sayacağım. Evin içine tropi koyuyorsunuz böyle. Bunlar size bonus veriyor. Bunlar global etkili. İsterseniz de böyle süsleyebiliyorsunuz falan. O sizin birazcık şeyliğinize kalmış. Yani nasıl süslemek istiyorsanız. Ben geldim buraya yumurtaları koydum. Böyle şeyler falan koydum. Bitti bu kadar. Ben sade seviyorum abi. Benim evim olsa da ben böyle kullanırdım. Üst kat zaten üst kat varmış yani. Ben de yeni gördüm. Şimdi gelelim şu evin dışına bir çıkalım. Ev almayı baştan bir işleyelim. Şimdi 3 tane ev var, tamam mı? 3 tane eve sadece tropi koymuyorsunuz bu arada. Sandık ve depo da koyuyorsunuz. 3 tane ev var dediğim çeşitli ev var. Biri gördüğünüz üzere 10K'lık. Şuradaki 15K'lık, onu da bir hemen ziyaret edelim. 15K'lık ve benim aldığım ev 20K'lık. Tabii ki bunu istediğiniz yerden alabilirsiniz. Ben direkt çarşıya yakın çıkayım, trading post'a bakayım diye aldım burayı. Üçünün tek tük farkları var. Şöyle diyeyim. Birinci 10K'lık eve bir sandık. İkinci 15K'lık eve 2 sandık atarken 20K'lık eve 4 tane sandık atabiliyorsunuz. Diyeceksin ki ne demek istiyorsun? Sandık ne, nereden çıktı? 4 tane gördüğünüz üzere sandık koydum. Ve bu benim depoyu 3700'e kadar yükseltti. Yani ne diyorum? Normalde 1000 falan başlıyor. Map puanı ile 1200'e kadar çıkartabiliyorsunuz. 4 tane 450'lik ya da 700'lük mü artık kaç attım bilmiyorum. Toplamda 3700 depom var. En son sandık 1000. 1050'si de var da ben 1000'lik üzerinden tutacağım. 1000 tane sandık attığınız takdirde 1300'de şehirden geldiğinde 5300'lük deponuz alıyor. Bu yüzden büyük ev önemli. Tropi sayıları her evde eşit, tropileri de anlatacağım bu ev mevzusu bittikten sonra. Fakat bu evi almanız için hem 20K gerekli hem de oradaki şu map'i 30 level yapmanız gerekiyor. Benim şu an şu en üstteki 3 yerde en büyük evim var. Siz gidip en küçük evi almak istiyorsanız 10 level, ikinci evi almak istiyorsanız 20, en büyük evi almak istiyorsanız da 30 yapmanız gerekiyor. Şimdi burada birçok oyuncu yanılgıya düşüyor. Abi diyor ben 5K'lık alayım diyor. Şimdi bir de şöyle bir mevzu var. İlk aldığınız ev yarı fiyatına. Bana buranın gelişi 10 oldu. Yani 20 yerine 10. İlk eviniz, oyunda aldığınız ilk ev yarı fiyatına. Şimdi sen tutup da 20'lik evi 10'a almak varken gidip 5K'lık evi, pardon 10K'lık evi 5K'ya alırsan sonradan onu satarken yarısını sana geri verecek ve sen büyük eve geçeceğin zaman 20K ödeyeceksin. Çok para. Ve üstüne itemler falan depoya gidecek. Onu oradan taşı, oraya ekle falan bir sürü uğraşacaksın. Onun yerine ben direkt büyük ev almanızı öneriyorum. Yeri gelmişken de söyleyeyim, bu sandıkları ister satın alabilirsiniz, isterseniz workshop'tan mobilyacılık level'ınız yetiyorsa, yani furnishing Yetiyorsa craftlayabilirsiniz. Şimdi her evde 5 tane trophy var. Ev mevzusu bittiğine göre tropilere geçelim. Evlerle ilgili şunu da bitirip tropimize geçelim. Ev almak istiyorsanız map puanınızı 30 yapmanız gerekiyordu ya map level'ınızı. İşte nasıl puan kasacağız falan derseniz Town Project, Faction ve portal kapatarak 2 günde falan çok rahat 30 yapabiliyorsunuz. Çok kısa bir süre ayırıp. Şimdi gelelim bu tropilere. Tropiler bildiğiniz üzere ilk eve de 10K'lık, 15K'lık, 20K'lık eve de 5 tane koyabiliyorsunuz. Kendileri K'da, Bio'da burada gözüküyor. Şimdi bu tropiler nasıl craftlanıyor diye aklınıza soru gelecek. Gene bunda mobilyacılıktan craftlıyoruz. Bazıları şunu sormuştu. İşte bende Tier 2 Corrupted var. Sende Tier 3 nasıl var? Neyle craftladın falan diye. Bunların özel itemi olduğunuzda üstüne çıkıyor. Mesela özel itemle workshop'a gittiğinizde bir tane varsa depoma ben bakayım hemen. Hemen şuradan beraber research'lere bakalım. Ben de size bunları göstermiş olurum. Mesela şuralarda hemen göz atıyorum var mı diye. Evet, bir tane buldum. Kendisi burada. Bunu alıp workshop'a koşacağım. Zaten siz de burada görmüşsünüzdür. Her eve bir tane trophy türünden koyuluyor. Mesela benim Luck trophy'm var son seviye. Buna bir eve bir tane koyabiliyoruz. Everfall'daki evime. Cutlass'takine bir tane koydum. Brimstone'dakine bir tane koydum. Her eve bir trophy türünden bir tane koyabiliyoruz sadece. 5 tane almanıza gerek yok yani. Şimdi gelelim workshop'a. Hemen burada ben size trophy'leri tek tek sayacağım. Tek tek göstereceğim. Şimdi oyunda 15 adet trophy'miz var. Hangi yolu seçtiyseniz toplayıcılık mı savaş mı ona göre trophy koymanız gerekiyor. Trophy işi bence birazcık yorucu bir iş. Şimdi 15 tane trophy'den toplamda her birinden yapacağım dediğiniz 3 tane craftlamanız gerekiyor. Üst seviye atarak gideceksiniz veya satın alacaksınız. Şimdi özelliklerini şöyle başlayalım. Arcana crafting trophy'miz var. Bu bizim gear skorumuzu 3 arttırıyor. Craftladığımız zaman mesela 400 craftlıyorsun ya, 400'de de 403 craftlıyorsun. Hani 595 600 craft diyorlar ya, onlar trophy kullananlar. Trophy kıyafet falan, onlara o konuda geleceğiz. Şimdi bunun son seviyesi bize 5 gear score veriyor Arcana için. 3 tane koyuyorsun, 15 gear score buradan alıyorsun. Aynısının burada Weaponsmith var. Kaynaklar aynı istiyor. Sadece modesi farklı. Bu tier 2 yapmak için. Minor yapmak için en küçüğü. Onu söyleyeyim. 75 mobilya seviyesi istiyor. Gelelim cooking var. Mesela cooking'de şöyle bir mevzu var. Ben 3 tane trophy ve full kıyafette 100 tane yemek yapıyordum. 125 bonus çıkıyordu. İnsanlar böyle çok fazla bonus alıyor. Şimdi burada farklı bir trophy'miz var. Ancient Trophy. Ancient Trophy ne işe yarıyor? Ancient yani iskeletlere saldırırken ya da Ancient şeyi taşıyan herhangi bir moba dalarken %3 fazla vuruyorsun. Son seviyede %5 oluyor. 3 tane eve koyuyorsun. %15 senin atağın artıyor. 1000 vururken 1150 vuruyorsun. Aynısının Angry Earth'ü, yani yeşillikli canavar diyorum ben bunlara. Genesis ve Genesis çevresinde mob tiplerini ayrı ayrı size videosunu yapacağım. Wildlife var. Wildlife ise şu ayı.
Geyik, domuz, kaplan, aslan, yani dışarıdaki vahşi yaşamdaki hayvanlara vurmak için bonus takıyorsun. Corrupted var. Corrupted portallar, Corrupted'ların kendisi. Corrupted'lı tiplere vurmak için hasar eklentisi. Bu da %5 oluyor. Lost dediğimiz hayalet ve bu korsanlar var ya, onlara karşı vurmak için bu da %5'e çıkıyor. Engineering var. Engineering craftlarken Gear score'unu bu 5 arttırıyor. 5, 5, 5, 15 oluyor. Minor Fishing'e geldik. Fishing trophy oyunda size en yüksek luck'ı veren trophy'dir. Son seviyede 9000 veriyor. Son seviye yapmayı da anlatacağım. Son seviyede size 9000 fishing luck veriyor. 3 tane koyuyorsun. 9000, 9000, 9000 bayağı alıyorsun. Harvesting var. 500 veriyor. Son seviye 1500 veriyor. Logging aynı şekilde 1500. Mining 1500. Armoring var. Gear score arttırıyor. Skinning var. Dericilik, bu da 1500 arttırıyor. Şimdi gördüğünüz üzere üstümde bu varken bu açıldı. Bu yokken açılmaz muhtemelen. Gidin, sizde bu gözükmeyecek mesela yokken. İstediğim malzemeler bu. Bir önceki trophy istiyor bak. Bir önceki trophy'yi craftlayıp bununla beraber bir üst atıyorsun. Luck harici tüm trophy'ler tier 4'te bitiyor. Luck sadece tier 5 oluyor. Yani luck 3 kere yükseltiliyor. Diğerleri 2 kere yükseltiliyor. Bazen trophy'leri yapma daha ucuz oluyor. Satın almak daha ucuz oluyor. Onları kendi serverınıza göre bakmanız gerekiyor. Tabii kendiniz yaparsanız mobilyacılık kasacağınızı da unutmamanız lazım. Mobilya puanını yükseltirsiniz. Ve trophy'lerle ilgili mesela şöyle bir şey var. Buraya geldim. Bak benim mesela burada mıydı? Bir tane trophy'm duruyordu fazla. Heh. Bak mesela bunu söktüm. Tamam, ben sevmedim bunu. Bu ne trophy'miş? Lost Trophy. Ancient koydum yerine. Bunu şu anda gidip satabilirim. Göstereyim hemen, gidelim. Lost Trophy. Trophy kısmında çıkacak. Sell'e geldim. Mobilyaya tıkladım. Kendisi burada çıktı. Sell order deyip istediğin zaman kullanıyorsun, satın alıyorsun, kullanıyorsun. İstediğin zaman da satabiliyorsun. Trophy'lerde böyle bir güzellik var. Diğer bu sandıklar için falan da geçerli. Sandığı kullanıyorsun. Sonra sıkıldın mı abi? Gidip satıyorsun. Buff'larınızı da gene buradan görebiliyoruz. Mesela Major Luck Trophy son seviye bir Luck Trophy'dir. Large bonus verir diyor. Kutu açtığında bize ufak bir bonus sağlıyor. Yani daha iyi item çıkmasını sağlıyor. Bu luck'ı da size ayrı ayrı anlatacağım. İtemlerden kaçta kalabiliriz, üstümüzden yemeğini falan. Çok abi ayrı bir konu. Burada işte böyle şeyler var. Trophy'leri gösteriyor. Şu Indie Event ile ilgili size bir video paylaşacağım. İlerleyen zamanlarda event bitmeden tabii ki de yetiştirmeye çalışacağım. Tabii ki oyunda başlar başlamaz direkt gidip ev almaya çalışmayın. Birazcık gear score yükselttikten sonra belli bir para yapıp daha sonra ev alıp trophy'lerini izlemeye başlayın. Yani ben yararını gördüm. Şöyle diyeyim, moblara vuramadığımı düşünüyordum. Trophy'leri bir yaptım. Küçük bir bonus aldım. Bu mobların güçsüz olduğu silahlar da var. Bunları da tek tek anlatacağım. Eğer ki bunlarla bir trophy birleşimi yaparsanız gerçekten hani vurduğunuzu hissediyorsunuz. En güzeli de şuradan geçerken aha evim var diyorsunuz ya. Evde istediğiniz zaman da eşya taşıyabiliyorsunuz. Onu da tekrar söyleyeyim. Şöyle move diyelim buna. Mesela alalım. Döndürebilir miyim? Dönebilir miyim? Heh. İstersen al buraya koy.
Bak sarı olunca bak eksi 6 verdi. Bir dakika, bu buraya yakışmadı. Evet, dekorasyon puanı da var. Bu öyle aman aman bir şey vermiyor. Yani sıralamada yukarıda çıkıyorsun. Öyle diyeyim. Ve evle ilgili şöyle bir mevzu da var. Eve haftalık vergi ödüyorsun. Işınlanabiliyorsun. Tabi bunları en sona sakladım. Şimdi normalde 200 gold ödüyordum. Map puanım benim Everfall'da 62 olduğu için burada artık vergiyi düşürdüm. 161 ödüyorum. Haftada bir trophy buff'larım aktif oluyor. Para ödemezsem tabi bunlar gidiyor. Decorate yapabiliyorum ve fast travel mevzusu. Mesela benim Brimstone'da şu an ışınlanmak yerine evime ışınlanabiliyorum. Bu şehirde değilken de oluyor. Yani dışarıya bir gideyim. Mesela herhangi kendimi bir slot atayım. Şuraya atıp azıcık yürüyeceğim. Oradan göstereyim. Mesela geldim Brightwood'a, hop şöyle biraz ilerledim. Fast Travel'dan biraz uzaklaşalım. İstediğiniz zaman istediğiniz yerden evlerinize gidebilirsiniz. 2 saatlik bir süresi var. Azot karşılığı sıfırlıyorsunuz. Şu anda da azot o kadar çok fazla olduğu için istediğiniz zaman sıfırlayabiliyor. Hop geldim evime. Şimdi açtım burayı, tabii yüklensin. Bana diyor ki 2 saat sonra ışınlanabilirsin. İstersen 19 azot verip sıfırlayabilirsin. Hop sıfırla bastım. Burada tabii düzelmedi. Bir daha tıklamanız gerekiyor. Hop tekrar geldi. Tekrar istediğiniz zaman ışınlanabiliyorsunuz. Şu an evde olduğum için tabii ışınlamadı da. Tekrar şöyle göstereyim. Hop. Tekrar istediğin zaman ışınlanabiliyorsun. 19 azot hiçbir şey abi. Ben bu çöldeki evleri daha çok sevdim. Ha. 3 katlı falan. Bir de terası falan da var. Onu da göstereyim hemen size. Abi teras orada değilmiş. Buraymış. Üst kata daha kapı var ama çıkamıyoruz. Muhtemelen daha yapılacak. Bazı evlerde bu arada çıkılıyor burada 3. kata falan. Şurada falan. Tekrardan size kısa bir özet geçeyim. Trophy buff'ları global. Yani dungeon'dayken etkiliyor. Herhangi bir yerdeyken sizi etkiliyor. Sadece o map'lik geçerli değil. Ev alırken en büyük ev almaya dikkat edin. Map puanı 30 istiyor. Bir alt seviyesi 20, bir altı 10 istiyor. Fakat ilk aldığınız ev yarı fiyatına olduğu için en büyük evi almak yararlı. İçine sandık daha fazla atıyorsunuz. Şöyle diyeyim ben. En büyük evim ve 800'lük sandığım olduğu halde tüm depolarım dolu. İleride bayağı bir depo sıkıntısı çekiyorsunuz. Elinizdeki itemleri de ucuza satmak istemiyorsanız en büyük ev alıp en büyük sandıklardan atmak sizin yararınız olacak. Bu tropi ucuz gibi gözükse de bazı tropi malzemeleri 30K fiyattan başlıyor. 3 tane tropi yapmak istediğinizde fiyatlar 100K'yı aşıyor. Biraz end game diyebiliriz tropiler için. Küçük seviyeleri tabii ki de evinize koyabilirsiniz. Ve benden de bu videoluk bu kadar. Sonraki videolarda görüşürüz kankiler.